Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. İngilizce dersimize hoş geldiniz diyorum. Sizlerle birlikte bu dersimizde could konusunu öğreneceğiz. Konu çok detaylı bir konu. Tüm detaylarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca mutlaka not almanız gerekiyor arkadaşlar. Lütfen not almayı ihmal etmeyelim. Dersimize başlayabiliriz hazırsanız.
Başlığımız could. Can fiilinin geçmiş zamandaki halidir. Farklı kullanım alanları vardır. Fakat biz öncelikle olumlu, olumsuz soru cümlelerinde nasıl kullanıldığını inceleyeceğiz. Can yardımcı fiilinin kullanımıyla neredeyse aynı. Tek değişiklik, can gördüğümüz yerleri bu defa could sözcüğüyle doldurmuş oluyoruz. Olumlu cümlelerde I, we, you, they, he, she, it özne grubunu özneden hemen önce getiriyoruz ve daha sonra da yalın haldeki fiilimizi getiriyoruz. Olumsuz cümleye geldiğimizde ise sadece olumsuzluk eki olan not ekinin eklendiğini görüyorsunuz. Kısaltılmış hali var mıdır? Evet vardır. Couldn't şeklinde kısaltılmış halinde kullanıyoruz. Fiiller yalın haldedir. Özne ise yine kendisine en başta yer bulacaktır. Soru cümlelerine geldiğimizde could en başa gelecektir. Hemen arkasından özne ve fiille devam edeceğiz. Tabi W H questions dediğimiz soru sözcüklerini what, when, why, how veya diğer soru sözcüklerini kullanacak olursak onları getireceğimiz yer could sözcüğünün daha da ilerisidir. Yani cümlenin en başına W H questions dediğimiz sorular gelir. Örnek cümlelerimizi inceleyelim. You could study hard at home. Evde sıkı çalışabilirdin. Olumsuz cümleye bakalım hemen. You couldn't study hard at home. Evde sıkı çalışamazdın. Şimdi de soru cümlesine bakalım. Could'la başlamış. Could you study hard at home? Evde sıkı çalışabildin mi? Fiiller tamamında yalındır. Yardımcı fiil olan could'un veya couldn't'ın kullanım alanlarına dikkat edin özneden sonra. Fakat iş soru cümlesine geldiğinde ise en başta kullanıldı. Could sözcüğünü nerelerde kullandığımızı inceliyoruz.
Geçmişte genellikle yapabildiğimiz şeyleri veya genel olarak yapabildiğimiz şeyleri ifade ederken kullanabiliyoruz. Örneklerimiz var. Bu arada bu sözcüğe çok dikkat edin. Çünkü başka şeyler de öğreneceğiz. Aradaki farkı kıyaslarken neden could sözcüğünü genel olarak yapabildiğimiz işlerde kullandığımızı göreceksiniz. İlk örneğimiz I could run one hundred meters in twelve seconds when I was young. Ben gençken yüz metreyi on iki saniyede koşabiliyordum. Susan could read when she was three years old. üç yaşındayken Susan okuyabiliyordu. Ahmet could play the piano when he was four. dört yaşındayken Ahmet piyano çalabiliyordu. People couldn't go to New York for a weekend when I was a child. Ben bir çocukken insanlar bir hafta sonu için New York'a gidemiyordu. Could yardımcı fiili birkaç görevi olan bir yardımcı fiildir. Bunlardan biri de zaman zaman can yardımcı fiilini bir derece geçmiş hale getirip geçmiş zamanda kullanmaktır. En yaygın kullanıldığı fiiller ise see, görmek, hear, duymak, smell, koklamak, taste, tatmak, tadına bakmak, feel, hissetmek, remember, hatırlamak, understand, anlamak. Örneklerde bunları inceleyelim. We had a lovely room in the hotel. Otelde çok hoş bir odamız vardı. We could see the lake. Gölü görebiliyorduk. As soon as olur olmaz demektir bu. Bir kalıptır. As soon as I walked into the room, odaya girer girmez, I could smell gas. Gazı koklayabildim. Gazın kokusunu alabiliyordum. I was sitting at the back of the theater. Tiyatronun arkasında, yani arka sıralarında oturuyordum. And couldn't hear very well. Ve çok iyi duyamıyordum. Şimdi bazılarınız şurada özne niye kullanılmadı diye düşünebilirsiniz. Arkadaşlar, İngilizce'de eğer öznemiz birinci cümleye başladıysa, ki burada birinci cümleyi görüyorsunuz, ve hemen arkasından and getirdiyse ikinci cümlenin başında özne getirmenize gerek yoktur. Birinci özne buranın da öznesi sayılır ve kabul edilir. Geçmiş zamanda bir şeyi yapmaya iznimizin olduğunu yine could kullanarak belirtebiliyoruz. Örnek cümlemiz var. We were totally free. Tamamen serbesttik. We could do what we wanted. Ne istediysek yapabildik. Yani bunu yapmaya iznimiz vardı gibi bir anlamda verebiliriz bu cümleyi.
Nazik bir şekilde ricada bulunmak istediğimizde could ile başlayan sorular sorabiliriz. Could I borrow your calculator? Hesap makinenizi ödünç alabilir miyim? Could you tell me the way to the town center, please? Şehir merkezine giden yolu bana anlatabilir miydiniz acaba? Veya anlatabilir misiniz? Could I have some water, please? Biraz su alabilir miyim lütfen? Could you shut the door? I'm cold. Kapıyı kapatabilir misiniz? Ben üşüyorum. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. You ile devam eden sorularda could, could you şeklinde okuyacağız. Could you, could you, could you tell me, could you shut the door şeklinde. Buna da dikkat etmemizde fayda var arkadaşlar. Could sözcüğüyle ilgili ilginç bir detay göreceksiniz şimdi. İçinde bulunduğumuz anda veya gelecekte gerçekleşmesi muhtemel, gerçekleşme ihtimali olan bir eylemi belirteceğiz. Ve bu genellikle de bir öneri veya teklif olacak. Bu durumlarda could kullanabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar üç tane güzel örneğimiz var. Bu üç örneğimiz bize yukarıdaki açıklamayı daha iyi anlamada yardımcı olacak. What shall we do? Bu kalıp güzel bir kalıptır. Bir kişiye ne yapalım diye öneride bulunurken veya teklifte bulunurken kullanabileceğiniz bir kalıptır. Baştan alıyorum. What shall we do this weekend? Bu hafta sonu ne yapalım? İkinci kişi cevap veriyor. We could go for a walk by the sea. Deniz kenarında yürüyüşe gidebilirdik veya yürüyüşe gidebiliriz. Her iki tercüme de doğrudur. Bir başka cümle. When you go to Ankara next week, you could stay with Mehmet. Gelecek hafta Ankara'ya gittiğinde Mehmet'le kalabilirsin veya kalabilirdin. İkinci kişi de cevap veriyor. Yes, I suppose I could. Evet, sanırım kalabilirim. Diğer bir cümle. What shall we do this evening? Bu akşam ne yapalım? We could go to the cinema. Sinemaya gidebiliriz. İkinci cümlede neden I could dedikten sonra nokta geldi, fiil gelmedi? Hemen bunu anlatayım. Birinci cümledeki, daha doğrusu birinci konuşmacının cümlesindeki you could stay şu bölge ikinci konuşmacının cümlesinde kastedilen bölgedir. Yani aynı fiilin kullanılması durumu var. Dolayısıyla could'dan sonra fiil getirmediğinde muhatabı olan kişi, yani birinci konuşmacı gelecek olan fiilin stay olduğunu tahmin edebilir. Dolayısıyla tekrardan aynı fiili getirmemize gerek kalmadı.
Konunun daha da sağlam bir şekilde anlaşılması için iki örneğim var. İki örnek daha görelim istiyorum. The story could be true, but I don't think it is. Hikaye doğru olabilir, fakat ben öyle olduğunu düşünmüyorum. I don't know what time Liz is coming. Liz'in ne zaman geldiğini bilmiyorum. She could get here at any time. Her an gelebilir. Gerçekçi olmayan durumlarda da could kullanarak cümlemizi kurabiliriz. I'm so tired. Çok yorgunum. O kadar yorgunum ki I could sleep for a week. Bir hafta boyunca uyuyabilirim. Yeni örneklerimiz var. Şurada yer alan iki örnek aslında konuyu özetliyor. I can stay with Julia when I go to Paris. Paris'e gittiğimde Julia ile kalabilirim. Net bir ifade, gerçekçi bir ifade. Maybe I could stay with Julia when I go to Paris. Paris'e gittiğimde belki de Julia ile kalabilirim. Bir önceki cümleye göre bu cümlede could kullanılması ihtimalin olduğunu ama bir önceki cümleyle kıyaslandığında da çok daha düşük bir ihtimal olduğunu gösteriyor. Daha az kendinden emin bu cümleyi kullanan bir kişi. Son cümlemiz This is a wonderful place. Burası harika bir yer. I could stay here forever. Sonsuza dek burada kalabilirim. Burası harika bir yer. Tabi gerçekçilikten biraz daha uzak bir ifade. Bir şeyin gerçekleşmesinin mümkün olmadığını belirtmek isterken yine couldn't kullanabiliriz. I couldn't live in a big city. I'd hate it. Büyük bir şehirde yaşayamam veya yaşayamazdım. Nefret ederim veya nefret ederdim şeklinde çevirebileceğimiz cümleler. Everything is fine right now. Şu anda her şey iyi. Things couldn't be better. İşler daha iyi olamazdı.
Arkadaşlar, bir dersimizi daha tamamlamış bulunuyoruz. Yeni derslerle İngilizce Video nokta com'da tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum, iyi çalışmalar diliyorum.